Gaffur abi bugün ne izleyeceğiz biliyor musun?
Bugün ne yiyeceğiz? Ben onu biliyorum kanka.
Bugün ben Selami Şef Usta olarak size mor bal getirdim. Kendim imal ettim ama kendim yaptım.
Selami, Selami. Nedir bu mor bal ya?
İmalathanede yaptım abi. Birincisi şambali, ikincisi mor bal.
He. Hu hu.
Şimdi sana üzücü bir hayat hikayesi anlatacağım abi.
Çok üzülüyorum şu an. Hatta sana çok üzücü bir şey anlatacağım. Şu an şu ayının <laughs> elinde tuttuğu kavanoz var ya. <laughs> Aynı köydeki anneannemin köy peyniri yapıp içine bastığı kavanozla aynı. <laughs> Çok üzücü.
<laughs>
Çok üzücü.
O peynirlerde böyle küflenip mor mu oluyordu?
Evet, çok üzücü. Devam et, başlat. Bu arada ben köy peyniri asla yemem. Yiyenler lütfen yoruma yazsın. Onları tebrik edeceğim çünkü tadı çok acı ya.
Ayrıca sen normalde oyun videolarında kullanıp kuyruğuna tekmeyi vuruyorum.
Şimdi kanka benim gibi bir YouTuber konuşan kedi Gaffur'u böyle basit tepki videolarındansa oyun videolarında kullanmak daha mantıklıdır senin için.
Reis sen öyle diyorsun da bilmiyorum, Gaffur'un tepkisi kanalına videolar geri gelmeye başlamış kankalarım. Oraya gidip Selami'den geldik yazar mısınız yorumlara? Bir kendimizi belli edelim ya, bir gücümüzü görsün. 355 bir kişiyiz burada.
<laughs> Tamam reis, sakin ol. Bu morbal mı yedirdiniz lan buna, ne yaptınız?
Bana evde zorla mor bal yedi. Mor bal söyleyemiyorum. O kadar çok yiyeyim ki.
Kankam sen şey yapma, sen videoyu başlat ya, sen şey yapma, hadi hadi.
Ya ne sabırsızsın be.
Ay, korkuyorum.
Şöminenin içinde neyse. Reis burada hikayeye bakmamız gerekiyor. Mor ayıya döndük, mor bal yedik çünkü. Birini patakladık. Pardon, o biz değildik. Biz şimdi uyandık ve buradaki olaylara bakmaya çalışıyoruz. Kardeşimizi hatırladık.
Oh.
Onun yaptığına sinirlendik. Buzdolabına gidiyoruz.
Kankam.
Hikaye hızlı geçtiği için hızlı hızlı anlatacağım reis. Senin konuşmana izin yok.
<laughs>
Normal balı götürüyor. Kardeşinin yanına geldi. Mekan basmaya geldik. Ona normal bal ısmarlıyor. Oha, onu iyi birine çevirecek. Ne? Oha, çok iyi.
Abata?
Normale döndü.
Bu kadar basit miydi ya?
<gasps> Aga be, çok duygusaldı yalnız.
Ağlıyorum şu an. Şu alt yazıları kapatsam mı acaba? Kafamı çok karıştırıyor da.
Tamam. Oğul oturuyor.
Teşekkür ederim.
Babası ona kuş verdi. O da Chica'yı unuttu. Chica yalnız kaldı. Çünkü çocuk kuşu çok sevdi.
Aga be.
<gasps> Bugün de sütün altını Chica için yakıyoruz abi.
Lan. Evet. Sahibim eve yeni yavru kedi getirmiştir. O sırada ben. Şika.
Aga be. Chica'm. Chica için videoya like atıp yorum atıp kanala abone olun kanka.
Kanka bir geri gelir misin? Geri Şika'nın çıktığı sahneye.
Şika. Çıka gitti. Hani devam et.
Çıktı yani şey mi? Çıka çık.
Murphy.
Muffin.
E hani bu normale döndüydü?
Reis bu videolar birbirinden bağımsız, alakasız.
He, bu başka hikaye. Şu an Kaplumbağa köyündeyiz.
Tabi tabi hepsi mini hikayeler. Şimdi biz bunların hepsini dövüyoruz. Mekanlarını basıp basıp mor bal olanları dövüyoruz. Kardeşimiz niye öyle yaptı? Allah Allah, nereye gideceğiz?
E çünkü onun askerlerini öldürdük. O yüzden öyle bize ters ters baktı. Bak hala öldürmeye devam ediyoruz kanka.
Bir şey diyeceğim. Kardeşimiz iyi miydi aslında abi? Onu kurtardık.
Olabilir, belki kraliçe arının etkisi altında kalmış olabilir.
Gabazı altında kalmıştır belki de.
Pingu.
Pingu'yu hapsetti.
Hayır, bence ona bakacak. <gasps> Pinguların arasına bizim Beren'in kardeşi mi sızmış? Ne oluyor oğlum bunun?
Reis beynim yandı. <laughs>
Benim de beynim <laughs> yandı.
Şimdi kaplumbağanın yanına gitti.
Hindistan dizileri gibi.
O çocuğuyla oynuyor. Kaplumbağayı dövdük.
Oğlum çocuğunun yanında yapma, ayıptır. Tüh.
Aa. Ama harbi burada kötü olan biziz.
Meğersem süper ayı kötüymüş. Meğersem mor bal üreten arılar haklıymış.
Pizza bile yemedi. Ha, annesine geri götürdük. Chica'yı çaldı. Kardeşimiz.
<laughs>
Hain. Vatan haini.
Şika çıka gitti. Hu hu.
Aa, sinirlendi. Abasi.
Ama uymamış kanka. Hani morla sarı ben renk uyumunu pek beğenmedim. Hani kahverengiyle uyuyordu ama yok. Morla sarı.
Aynen aynen. Rüşvet verdik, yerini söyledi bize. Oha, mekana götürmüş Chica'yı.
Kovan.
Yok diyor, veremem diyor.
Vermiyor. Zorla almaya çalışıyoruz.
Kafası koptu.
Hayır, öyle bir şey deme.
Kafası yerinden çıktı. <laughs> Ne diyeyim reis işte.
Ne? Ne? Oğlum sen bu hikayeleri Deep Web'de falan mı buldun? Ağlayacağım gece gece.
Harbiden.
Aa, saklambaç oynuyorlar galiba. Yo.
Ne oluyor be? Diyor ki ha, ona kötü davrandılar, onu zorbaladı hepsi. Bu da gidiyor onlara kızıyor.
<laughs> Ne, nasıl anlıyorsun kanki, ben anlayamıyorum bir şey.
Reis random atıyor olabilirim. Aa, hepsi bayılmış. Mekanı basmışlar. Chica'nın kötü kankaları gelip mekana <laughs> iyice kuyruktan uydurma.
Tamam, o bizim kardeş burada dur.
<gasps>
Oha, o ne lan? Mommy Long Legs. Oh no.
Reis bunlar harbi <laughs> deep web'den almış herhalde.
Harbiden. Çocuklara uygun olmayan süper bir adventure.
Reis hangi hikayenin devamı onu da algılayamıyorum yalnız.
Çünkü bu video birleştirilmiş shortslardan oluştuğu için tam olarak idrak edememek normal.
Aynen. Mekan basmaya gidiyor şimdi kankamız. Kaplumbağaların orada. <laughs> Burayı anladım. Çok zekiyim.
Mekan dediğinde zaten bir de kaplumbağa köyü var. Sabahtan beri onu gösteriyorlar.
Bunu bıçlamışlar bunları. Onu ağladı. Tamam, başka hikaye geçti en azından, onu anladım.
Okey.
Mor bal yemiş kardeşimiz çıka yatıyor. Sinirlendik, onu dövüyoruz. Aslında kötü olan arıymış.
Oha.
O
Oh my gosh, her şeyi yanlış anladık. Kardeşimiz Şika'yı kurtarmak için orada arıyla savaşırken biz ne yaptık? Gittik kardeşimizi dövdük.
evet. Ama bak şimdi burada da kötü davranıyor. Bu kardeş de üçkağıtçı yalnız. <laughs> Bunda biraz şey var. Hainlik var.
Kanki şey olabilir kanka. Çoklu kişilik bozukluğu olabilir. Bir iyi bir kötü falan filan.
Oo, benim gibi.
Hayır, senin gibi değil, aynı Daydı Dagman gibi.
Aa, Daydı Dagm'ın da böyle değil mi?
Evet.
O ne abi ya? <laughs> Ne oldu? Niye ağladı? Bak bir hikaye kaçırdım. Ne? 20 saniye konuşunca hikaye gidiyor. <laughs>
<laughs> O ağlıyor, biri ağlıyor, o ona vuruyor.
Aha. Şimdi Kaplumbağa Panik dizisi harbiden.
Hint dizisi ya.
Aa,
Ah, kardeşimiz kaplumbağa oldu kral.
bunun özeti bu muydu?
Oha! Oh no!
Aa, bizi kurtarmaya geliyor. Kendini feda edecek. Hayır.
<gasps> Oh my gosh.
Mor bal oldu. Ama o zaten mor.
Morbal topu saldırısı. Kar topu mu?
Ya
Morbal topu mu? Hemen yorumlara yaz piyasaya. Oha.
mor bal top.
Kaplumbağa köyü yanıyordu. Morbal uyandı.
Oo.
Ve o da ne? Yangınların arasında küçük bebek bir kaplumbağa. Onu kurtardı. Onu evlat edindi. Oh my gosh. Onu besledi hem de çiçeklerle. Hikaye bitti bu kadar. <laughs>
Oha. Neydi bu şimdi?
I don't know. Aha, bir story. Bu sefer tamam. Süper Ayın hikayesi. Lavlarla dolu bir mekan. Seçkin. Burası büyük ihtimal çöl olabilme ihtimali yüksek. Oo.
Kızı kurtaracağız.
Yol yaptık.
Eşimiz bence o.
Ay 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 ay.
O Ayla ile ben.
Aha bada.
Hayır.
Hayır senle ben. <laughs> Kanki lavda da yani.
Yani <laughs> harika.
<laughs> Surf yapıyor. Bir dakika. Suda yapılana surf deniyorsa lavda yapılana ne denir?
Bilmiyorum.
Söndürf.
Bilmiyorum.
<laughs>
Ne yaptı? Görevleri yerine getiriyor. Tamam. Para topladı. Geldi. VR gözlük aldı.
Sonra evlenme teklif etti sevdiği kıza. O da hayır dedi.
Wow.
Çünkü hain kardeşimiz lüks bir arabayla gelip kızı mı alıyor?
Evet kanka.
Reis bu kızın suçudur, ben başka bir şey demiyorum. Kız sevmemiş.
My gosh.
Bunu da göremiyoruz arkadaşımız sağ olsun. Ha, bunu gizleme tuşu çıkmış.
Hani nerede? Bir dakika, bir daha göster.
Reis sağ üstte gizle göster yazıyor.
Oha, yeni öğreniyorum. <laughs>
Ben de şimdi gördüm. Son hikayede atladık ama abi bence fena değildi. Güzel sahneler vardı.
Arada bir evet anlayabildiklerim güzeldi. Anlayamadıklarım da ben anlayamadım yani. Güzel iyi diyemem.
Vay ya, anlayamadıklarını anlayamadım. Biz buradan bunu mu çıkartıyoruz?
Evet, ben anlayamadıklarım, pisiciklerim anlayamama gibi bir özelliğim var. Anladıklarım da çok iyi anlarım. Ama anlayamadıklarımı maalesef anlayamadığım için mama mama güzel bir şey bu arada. Ben acıktım, bay bay.
Oo, afiyet olsun.